Merhaba arkadaşlar, Dahi Profesör'e hoş geldiniz. Günümüzün ilk icadı için iki litrelik bir su veya kola şişesinin kapağına ihtiyacımız olacak. Maket bıçağı yardımıyla ayrılana kadar kesiyoruz. Bu konik parçanın tüm dış yüzeyine yapıştırıcı sürüyoruz. Çocukken parmaklarıma örümcek ağı sürüyorken bu türü bir yapıştırıcıyla oynardım. Siz hiç yaptınız mı böyle bir şey? Plastik koninin etrafına saracağımız bir parça alüminyum folyo kesiyoruz. Buruşursa endişelenmeyin. Kesiciyle vidalı kapaktaki folyoyu ve kenardan çıkıntı yapanları kesiyoruz. Alüminyumun ışığı yansıtması ve zavallı ölümlülerin gözlerini kamaştırması için muhteşem özelliğinden yararlanacağız. Açıkçası elektrikçimizin becerilerini kullanmamız gerekecek. Çıplak bakır teli alüminyum metal tabanının etrafına sardık ve iyi bir yalıtım bantıyla kapladık. Güzel sarılmalı arkadaşlar. Bu önemli. Daha önce kullandığımız gibi başka bakır tel ve küçük bir parça alüminyum folyo alalım. Bakır telin bir ucunu sarmak için alüminyumu ikiye ve diğer yarısını başka bir yarıya katlayalım. Bu son kabloyu birincisine takalım ve yalıtım bantından biraz daha ekleyelim. Artık herhangi bir güç kaynağına dokunduğu anda yanacak. Tamamen işlevsel küçük bir spot ışığımız oldu. Havyayla kapağın ortasında ampulün geçmesine izin verecek kadar küçük bir delik açtık. Üstten yerleştirdik. Bir daha asla ayrılmamaları için biraz yapıştırıcı sürüyoruz. Bir dondurma çubuğu ve alt ile çarptık. Ardından her birinin ucunda kurşun kalemle bir daire işaretliyoruz. Yaptığımız işaretin üzerindeki çubukların her birinde delik açmak için güçlü matkabımızı hazır tutalım. Bunlardan birini ne zaman kullansam hep parmağımı delmekten korkarım. Aman dikkatli olun. Dondurma çubuklarından birinin ucunu kestik. Ardından birini diğerinin üzerine yapıştırmak için yapıştırıcı sürüyoruz. Ve aniden bir kutu kürdan belirir. Cımbızla bir tane alalım ve yapıştırılmış çubuklardaki delikten geçirelim. Kürdanın her iki ucuna çubuk yerleştirelim ve yapıştırdıktan sonra fazlalığı penseyle kesmeye devam ediyoruz. Yapıştırıcıyı tekrar uygulayıp delikli iki çubuğunu üst üste yapıştıralım. Lambamızın kolunun yeni kısmını tutmak için başka bir kürdan yerleştirelim. Yapıştırıcıyla sabitleyip fazlalığı keselim. Arkadaşlar nasıl görünüyor? Hiçbir mekanik kol bu kadar güzel olamaz. Ahşap kolun ucuna yapıştırıcı sürüp reflektör kafasını takalım. Ayakta kalması için tabanı bir araya getirmemiz gerekiyor. Ve de elektrik devresi. Ama her seferinde bir adım atalım. İhtiyacımız olan parçaları bir karton üzerine işaretlemeye başladık ve maket bıçağı yardımıyla keselim. Kısa bir süre önce bir okul projesi için bir model inşa etmem gerekti ve çöpte bulduğum bir kutudan bir sürü karton kullandım. Bir masa, bir sandalye, bir kitaplık yaptım. Çok da güzel oldular. Sınıfı geçince yerine koydum. <laughs> Geri çöpe yani.
Şimdi sıra kanalın favori elektrik devresine geldi. Pile ek olarak geçmeli bir çift kabloya ihtiyacımız olacak. Snap'i dokuz voltluk aküye bağlayın ve gerisini biliyorsunuz değil mi? Çok kolay. Bükülmüş tellerin uçlarını tabanın üst kısmındaki deliklere yerleştirip kapatalım. Son çubuğa yapıştırıcı sürüp kola yapıştıralım. Ardından her şeyi tabana sabitleyelim. İşimiz bitti. En karanlık gecelerini bile aydınlattığım için teşekkür etme zamanı. Teşekkürler. Ayrıca final sınavları sırasında sizi geceleri ayakta tutmak için mükemmel bir arkadaştır. Zor olduğunu biliyorum. Umarım herkes sınavlarını geçer. Sıradaki buluşun kaidesi bunun gibi bir su şişesinin kapağı ve vidasından oluşmakta. Ama önce tüm kusurları gidermek için zımparalamamız gerek. Kapağı sökün ve kalıcı bir kalemle ekranda gördüğünüz gibi üç nokta yapın. Bunlar çok yüksek sıcaklıklara ısıtacağımız çivileri nereye takacağımızı bilmemize yardımcı olacak. Kapağı tereyağı gibi delebilmelisiniz yani. Hmm, tereyağından bahsetmişken patlamış mısıra da can atıyorum ha. Çok severim. Yeni çivi alıp az önce yaptığımız deliklerden iyice geçiriyoruz. Biraz yapıştırıcı onlara iyi gelecektir. Böylece yerinden kaymayı düşünmezler. Allah aşkına bu ölüm tuzağını yerde bırakmayın sakın ha. Açık olan kısmı aynı marka başka bir kapakla kapatalım. Ve birkaç somunu bisikletimizden çıkaralım. Altı kenarından birine yapıştırıcı sürelim ve alüminyum roket atarımızın tabanının yanına yapıştıralım. Savunma cephaneliğimize eklemek için mükemmel değil mi? Ancak hiçbir roket yakıtsız çalışmaz, alüminyum bile olsa. O halde sihirli kibrit çöpü tozlarıyla biraz hazırlayalım. Üçlü kibritin başlarını çıkarmaya başlayalım ve bir kaşıkla ezelim. Annemizden alüminyum folyoyu rica edelim ve ikiye katlayacağımız büyük bir parça keselim. Makasla yırttığınız düzensiz tarafı kesin. Bir çivi daha roketlere şekil vermenize yardımcı olacak. Yeni katladığımız alüminyum içine bir çivi sarıp arta kalanını kesiyoruz. İyice sıkıştırın ve uçlarından birini cımbızla kapatın. İlk roketimiz hazır. Sihirli tozla dolduralım ve aynı çiviyle iyice sıkıştıralım. Tüm adımları iki kez daha tekrarlayıp üçüne sahip olacağız. Roketleri saklamak için özel bir bölmesi olduğunu söylemiş miydim? Biliyorum. Ben bir dahiyim. Kim denemek ister? Önce bu tehlikeli savunma sistemini birkaç saniye önce sakladığımız alüminyum roketlerimizle yükleyeceğiz. Her birini üç tırnağın uçlarına yerleştirip sonuna kadar aşağıya doğru hareket ettiriyoruz. Onları çalışırken görmek için sabırsızlanıyorum. Bu bana çocukken lastikle mini fişekler fırlattığımı hatırlatıyor. Sadece fosfor tozunun olduğu kısmı ısıtmanız yeterlidir ve düşmanlarınıza doğru itileceklerdir. Güce bakın. <laughs> <laughs> Son buluş bana tamamen çocukluğumu hatırlattığı için bu videodaki favorim. Başlamak için biraz cımbızla maç yapacağız. Ve kapağını çıkaracağımız ve sonraya bırakacağımız boş bir şişe. Bu arada baş aşağı yerleştirelim ve bir parça kağıt alalım. Bu buluşun tek bir parçasının içeriğini oluşturmak için toplamda altı tanesine ihtiyacımız olacak. Cımbızla kağıt masa örtüsünün üzerindeki sihirli tozu kesmeye başlayalım. Son buluşun taş ve top içeren küçük kağıt toplar olduğunu hemen şimdi açıklayacağım. Onların ne olduğunu hiç bilmiyorum. Göreceğiz. Ama yere atıldıklarında yüksek bir ses çıkararak gürlüyorlar. İnanılmaz arkadaşlar. Parçaları kaşık yardımıyla çok ince bir toz elde edene kadar eziyoruz. Tüm tozu içeren tabakayı alıp hepsini tek bir kanalda toplamak için hafifçe katlayalım. Kapağı bir kenara koyalım ve şimdilik kibritlere veda edelim. Yine bir rulo alüminyum folyo gelsin. Büyük bir parça keselim. Sihirli tozu yapmaktan arta kalan kibritleri umarım atmamışsınızdır. Yaklaşık sekiz ile on parça elde edene kadar birkaçını penseyle keselim. Bunlar bir sonraki adımda toza indirgeneceklerdir. Çikolata öpücüğü olarak tanımlayacağım bu şekli vererek alüminyum folyoya saralım. Sivri uçlu bir nesneyle alt kısmında çakmağın cehennem alevinin girip ahşabı küle çevireceği bir delik açıyoruz. Yakalım! Üzgünüm. Bazen biraz gergin oluyorum. Siyah tahta parçalarını çıkarıp kağıt masa örtümüzün üzerine bırakalım. Kaşıkla kömürleşmiş parçaları ince toz haline getirelim. Kağıdı alıp tıpkı sihirli toz gibi su şişesinin kapağına dökelim. Bir araya geldikten sonra iyice karıştırmak için elinizin blender modunu etkinleştirin ve kapağı bir kenara koyun. Boş bir çakmak alıyoruz ve ihtiyacımız olan parçaları koruyan metal kaplamayı çıkarıyoruz. Küçük dişliyi çıkardık ve çarpma büyüsüyle iki oldular. Bu parçalara daha sonra ihtiyacımız olacak. Bir kibrit kutusunun kapağını aldık ve sıyırıcı kısmı bir makasla kesiyoruz. Sıyırıcıdan daha fazla mini kare kesmeyi kolaylaştırmak için ekranda gördüğünüz gibi üç kesim yapın arkadaşlar. Onları güçlü karışımımızın içine koyduk ve kare kağıt kestik. Karışımı içermek için kullanılacak. Tamamen boşaltın ve kağıdı kapatmaya devam edin. Onu değerli gürleyen soğana dönüştüreceğiz. Annemin bana aldıklarının aynısı. Durun! İki dişliyi eklemeyi unuttuk. Şimdi içindeki tüm malzemelerle tekrar kapatın ve her şeyi birkaç kez tekrarlayın ki eğlence bu kadar çabuk bitmesin. Tek yapmanız gereken şey onları yere sertçe çarpmak ve boom! Derin uyuyan babanızı bile uyandırabilirsiniz. Yine de öfkeli babanız tarafından kovalanmanın yarattığı adrenalin patlamasından hoşlanmıyorsanız onları dışarı çıkıp patlatsanız iyi olur.
İyi yapılmış bir işin güzel sesini dinleyin. Bunlar günümüzün icatlarıydı. Nasıl daha şaşırtıcı hale getirileceğini öğrenmek istiyorsanız kanalıma bir göz atın. Abone olun ve o zil düğmesine tıklamayı unutmayın. Bu eğitimde bana katıldığınız için çok çok teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.